بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
De ki Habibim, işte bu benim yolumdur. Ben insanları Allah'a körü körüne değil, bir ispat üzere davet ediyorum. Ben de bana tabi olanlar da böyledir. İnsan bir bahar sergisinde Allah'ın kudret ve azametini görmeli, Allah'ın sanatında onun isim ve sıfatlarını okumalı, her varlıkta ona giden yolu bulmalıdır. Peki Allah'ın ilim sıfatını tabiatta nasıl okuyabiliriz? Her varlığın özelliklerini bilmeyen her sene tekrar tekrar yaratabilir mi?